Kız katil, aç şu yakını, vallahi içime fenalık geldi ha.
Oynama yakamla paçamla ablacığım. Vatandaşın kafasını bozma. Biraderlere yemeğe gideceğiz işte.
Ne olmuş yani kız? Tak taklar yabancı mı sanki? Ay çekilmezsin vallahi ha. Hem o surat ne öyle? Maaşına zam alamamış milletvekilleri gibi.
Kes ablacığım. Fazla üstüme gelme mübarek günde.
Kız katil, böyle oruçluyken hani aklından bir şeyler geçti oluyor mu hiç?
Ne gibi ablacığım?
Şey gibi canım, anlarsın işte.
Abuk sabuk konuşma yavrunun önünde. Vatandaşı günah sokma.
Bunu içiyorum diye bozulmuyorsun ya.
Afiyetle iç ablacığım. Niye bozulayım?
Ne bileyim kız, insanlık hali. Canın çeker filan.
Çekmez ablacığım. Kolanı iç, çeneni kapa, hasta etme vatandaşı.
Yeme artık şunlardan Sedat.
Çok acıktım ama Serpil. Bütün gün katilin yanında oruçlu numarası yapmaktan iflahım gevredi zaten.
Çek elini. Aa, şimdi girecekler, göreceksin ağzın böyle dolu dolu.
Bir şey olmaz, onun dünyadan haberi yok. Oruçlu kafayla olayları takip edemiyor. Biz de internetten götürüyoruz ufak ufak cızızı.
<laughs> Sen de hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun yani.
Ne yaparsın Serpil'ciğim? Yağmur yağarken küpünü dolduracaksın. Bu mübarek ayda ne götürürsen kârdır. Hayrola tertip, onlar ne öyle?
Ayla teyzemlere getirdim. Tabakları yetmemiş.
Ama tertip dikkat et, kırarsın. Yarısını da bana ver.
Sen de dikkat et Cafer amca, kırma. Annem sıkı sıkı tembih etti. Hepsini tek tek geri istiyorum dedi. Kırarsan o da senin kafanı kırar.
Efendim güle güle, ayağınıza sağlık. Babanıza da selamlarımızı söyleyin lütfen. Ta mezarlığa kadar geldi, eksik olmasın.
Gidecek tabii Sabri Bey, komşuluk görevi. Hoşça kalın.
Güle güle efendim, güle güle, eksik olmayın.
İyi günler Aysel öğretmenim.
İyi günler Halis.
Yine çalıştırıyor musun okulun voleybol takımını öyle zıp zıp?
Çalıştırıyorum, gel bir gün beklerim.
Gelirim, ne tatlı zıp zıp. Tabakları getirdim Sabri Bey amca.
Hah, aferin evladım, sağ olun. Gel evladım,
Sizi de yorduk efendim iyice. Nasıl ödeyeceğiz hakkınızı?
Aman efendim, lafı mı olur, ne yaptık ki? Altı üstü bir helva.
Bakın efendim, Halis size tabak getirdi.
Koy Cafer sen de onları.
Buyurun.
Çok ağladın mı Ayla teyzeciğim? Omuzlarını titrettin böyle hık hık diye. Öpeyim.
Gelme üstüme. Çekemem seni bu halinle.
Yapma tertip, ayıp, otur şöyle. Aa, teyzemin resmini buraya mı astınız? Ay ben bakamam. Ah canım ah, kuş gibi uçup gitti. Şuracıkta otururdu. Hala gözümün önünde.
Şşş, ne biçim konuşuyorsun Cafer? Ağlatacaksın Ayla Hanım'ı da.
Sırası mı şimdi evladım? Kadın üzüntüsünden bitti zaten.
Cenap Bey amca da çok üzüldü zaten. Sabri Bey amca ayağından gün gün anlayınca.
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle sapık? Cenap Bey eşek değil.
Merhaba, ben geldim.
Buyurun.
Buyurun efendim, buyurun.
Ay, tekrar başınız sağ olsun kız. Size kabak tatlısı getirdim.
Kabak tatlısı mı?
Aman efendim, şımartıyorsunuz bizi. Pişmişi bir yandan, pişmemişi bir yandan.
Ver canım sen onu bana.
Buyurun efendim, şöyle buyurun.
Ay sorma kız. Kabak tadı verdi şu katilin de kabakları yani. Ben pişiremiyorum zaten, kendisi pişiriyor. Fena da yapmıyor ha laf aramızda. Kız şimdiden özledim teyzeyi vallahi ha. Ne tatlı kadın da öyle değil mi o buruşuk yanaklarıyla? Ay canım canım. Şurada az mı şarkı söyledik onunla?
Ne tatlı, ben de çok özledim.
Konuşmayın efendim, konuşmayın. Beni ağlatmak için mahsus mu yapıyorsunuz?
Olur mu efendim? Hiç mahsus yaparlar mı? Acımızı paylaşıyorlar.
Ah, ah! Acımız çok büyük efendim. Ah canım teyzeciğim. Şuracıktan oturup bana el sallardı. Bizi bırakıp nerelere gitti?
Ağlattın Ayla teyzemi Cafer amca.
Ben ne yaptım ben ne yaptım?
Hadi efendim, hadi verdin tabaklarını git.
Hadi Cafer hadi. Biz doldurunca tabakları seni çağırırız hadi.
Tamam efendim. <laughs> Ben dışarıda beklerim.
Ağlama be adam.
Ay gözümün önünden gitmiyor şu dönen sallaması. Ay canım, ay canım.
Ağla Ayla teyzeciğim, ağla, açılırsın.
Konuşma sen sapık.
Kız tuttu gene gıcığını.
Tuttu efendim. Zaten rahmetli de sizi sevmezdi hiç.
Kız merak etme çok kalmam. Zaten tak taklara yemeğe gideceğiz biraz sonra.
Siz Ayla Hanım'ın kusuruna bakmayın efendim. Üzüntüsünde ne dediğini bilmiyor.
Hiç bile üzüntümden değil efendim.
Kız hoca, teyzeden bir şeyler kaldı mı bari?
Nerede efendim, ne vardı ki ne kalacak? Bir tek işte yukarıdaki daire.
Söyledi mi bari ölmeden altınların yerine?
Maalesef efendim, nerede? 10 gün daha yaşasaydı 3 aylığını çekecektik bankadan. En çok ona yanıyorum.
Hainsiniz siz efendim. Benim içim kan ağlıyor, siz burada para hesabı yapıyorsunuz.
Pişti mi helva? Yutkuna yutkuna öldük.
Hah.
Sen niye geldin Cemil?
Dayanamadım Sevim. Kokusu daha yukarılara kadar çıktı.
Kim bilir ne güzel olmuştur Sevim teyzenin helvası.
Ha, bir lokma koy da yiyeyim Sevim.
Ayıp oluyor ama arsız çocuklar gibi.
Kız ver biraz sevap.
Bana da ver Sevim teyze, bana da sevaptır.
Evladım sabırlı ol biraz. Evinde yersin artık.
Verin efendim, verin. Annemin canı için verin.
Ben de senin canın için yerim Ayla teyzeciğim, tatlı tatlı.
Likörünüz var mı?
Likör mü? Ne likörü efendim öyle evinde? Aa!
Muz likörü.
Kız hiç güleceğim yoktu yani. Gebermesene mi? Muz likörü diyor ayol.
Cemil sen sapıttın mı?
Efendim aman aman birer kaşık koyun. Herkese yetecek inşallah.
Bizim ajansta birilerini daha işten çıkaracaklar galiba anne.
Aman kızım çok dikkat et. Zor bu zamanda işsizlik. Battı bir şeyler ama Cem yüzünden Özge ile sana mı darılmış neymiş?
Bence sırf o değil Nazan. Haftalardır bir surat bir surat kimseyi gözü görmüyor. İçki içmeler, eve geç gelmeler. Bir şey var ama anlayamadım gitti.
Buyur Türkan abla. Dikkat et, çok sıcak.
Sağ ol Gül, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ah Halis'cim gel.
Ben geldim Türkan teyzeciğim.
Hoş geldin Halis'ciğim. Helva mı getirdin bize?
Hı, Ayla teyzem gönderdi. Paranın arkasında hastanız falan yok değil mi?
Yok yok, merak etme.
İyi, bakarım gözüm kayar falan. Ayıp olur çıplak çıplak.
İlahi Halis. Hadi Gül kaşık getir de yiyelim teyzenin helvasından.
Sen yedin mi Halis?
Yedim ama evde yerim yine öyle tatlı tatlı.
Yiyeceksin tabii, sen gençsin.
Ayla teyzem hala ağlıyor, hıçkıra hıçkıra. Ik ık ık.
Çok üzüldüm. Kolay mı insanın annesini kaybetmesi?
Buyur Türkan abla.
Sen de kendine kaşık getirseydin.
Ay yok, bu sizin kısmetiniz. Bize verirler nasıl olsa.
İyi ya, sen bilirsin. Çok lezzetli.
Getirirken üstündeki fıstıklardan yedim birkaç tane yalnız.
Ne yaptın, ne yaptın?
Kızmadın değil mi Türkan teyze?
Ah Halis'cim, sana kızılır mı hiç? Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Dikkat edin kızım, dökmeyin ha.
Dökmeyiz baba, biz artık büyüdük.
Üstünden de yemeğe kalkmayın, evde var çünkü.
Ne yiyelim baba? Yenir mi baba, çok ayıp. Sonra teyze nereye gitti acaba baba?
Anam nereye mi?
Ha, nerede şimdi, cennette mi?
Aman ne bileyim ben, cennette mi? Böyle abuk subuk şeyler sorup da kafamı yorma benim. O Korhan meselesini de unutmadım, tamam mı?
Korhan değil baba, Kayahan.
Aman neyse işte. Sen de bırak şikayeti, yürü hadi.